İlk kez Diyarbakır Eğitim'in kantininde bir sohbette tanıdım. Coşkulu bir nehir gibi akıcı konuşmasıyla, özgüvenini, sonsuz inançlı duruşuyla, tereddüt etmeden peşinde rahatça yürüyebileceğimiz bir önder sıcaklığıyla sarmalamıştı beni. Aynı mücadelenin yolculuğundaydık. Aynı süreci paylaşıyorduk. 1978 baharında Diyarbakır Dev Genç Derneğimizde ulusal sorunla ilişkili verdiği seminer, derin teorik donanımıyla sadece bir önder değil, aynı zamanda bulunduğumuz bölgenin en önemli sorunlarından biri olan ulusal sorun konusunda da ustalığını öne çıkarmıştı. Devrimci yolumuzun mücadeleyi emekçi yerli halk üzerinde yürütme mücadelesi Diyarbakır ve çevre illerde Orhan'ın çabasıyla her geçen gün daha da büyüyordu. Orhan, devrimci yolumuzun bölgede verdiği mücadelenin mihenk taşıydı. Hatta devrimci yol tarihinin bölgedeki en önemli unsuruydu. O coğrafyanın her metrekaresi Orhan'ın mücadelesine tanıktır. Orhan'la ortaklaştırdığımız çok fazla anımız var. Bendeki en çok etki bırakanı ise sıkı yönetim dönemindeki 1 Mayıs'ta binlerce kişiyle yaptığımız korsan mitingin birinde müthiş hitap gücüyle bizleri düş dünyalarımızdaki devrime sürüklemişti. Ve konuşmasını elindeki silahıyla noktalaması en güzel duygulara kapılmamıza neden olmuştu. Önder kimliğiyle Diyarbakır zindanlarında da bize öncülük yapıyordu. Zulme karşı 84 direnişinde açlık grevinin ölüm orucuna dönüşümüyle birlikte grup adına Nail arkadaşla birlikte katılma kararını hiç tereddüt etmeden verdi. Biz 36 nolu hücredeydik. Orhan ve Nail arkadaşlar ölüm orucundaki diğer tutsaklarla birlikte başka bir koğuşa götürülmüştüler.
Orhan'ı en son Diyarbakır Devrimci Yol davası mütalasının okunduğu mahkemede gördüm. Mahkeme heyetinin verilen karara karşı son sözünü söylemesi istendiğinde öncelikle cezaevindeki zulmü anlatmak istemişti. Mahkeme heyetinin bu talebi reddetmesi üzerine son sözünü zindanda direnenler adına söylemek istediğini, hatta son sözü direnenlerin söyleyeceğini haykırdı. Bu tavrıyla Orhan yargılanan değil, yargılayandı. Düşmanın zindanda da yenilebileceğini göstermişti. Düşman bir kez daha yenilmişti Orhan yoldaşın bu haykırışında. Nazım Usta'nın mesele esir düşmekte değil, teslim olmamakta bütün mesele dizeleri en onurlu şekliyle yankılanıyordu mahkeme duvarlarında. Orhan'a söz verdiğimiz gibi yıllardan ve yollardan sonra bize kattığı özgüven ve inançla bizlere devrettiği mücadele bayrağını onurlu bir şekilde taşımaya devam ediyoruz. Ve bir kez daha söz veriyoruz Orhan yoldaşa. Göklerdeki bütün yıldızları yeryüzüne indirip, uçlarına sol yumrukları iliştirip yeryüzünü devrimci yol güzelliğine dönüştüreceğiz. Baharın ilk yağmurlarıyla erirken karşı tepenin karları, seni gördüm eriyen karlar altında. Boyunca bir ateş yakmıştın, dimdiktin. Yüreğin bekler, yüreğin elinde beklerken yaktığın ateşin nöbetini. Sesin, sesim ve sesler. Seninki bir başkaydı yankılanırken karşı dağlardan. Sesler karışıyordu bir kavgayı paylaşırken düştüğümüz ve yaşamak tutkusunu bölüştüğümüz Diyarbakır zindanındaki seslerle. Ve zulüm ve işkence ve sesler acımasız bir dövüşün sahnesini perdelediler. Sonra duruldu sular. Senin için parıldadı gecenin tüm yıldızları. Senin için açtı ağaçlar yapraklarını. Senin için hasada durdu ekinler. Ve sen kalmasın diye sesler yalnız, sönmesin diye yaktığın ateş, attın ellerinde tuttuğun yüreğini ateşe.
O an bir fırtına koptu zamansız, yapraklarını döktü ağaçlar mevsimsiz. Tarlada ekinler kurudu, kuşlar sustu. O an ne Beethoven ne Rodrigo, seni dinledi tüm kainat, sadece seni.